E, şimdi arkadaşlar, bu uygulanabilir jeofizik sistemler perspektifinden ele aldığımızda e, yani konunun e, sağlanacak maksimum e, avantajlar çerçevesinden ele alınmasının e, önemli bir noktada yer alacağını benim öncelikli olarak belirtmem gerekecek. Şimdi bu yönüyle e, bir örnek var. E, bu itibarla bir açıklama ele alacağım. E, Geofinex su dedektörü arkadaşlar, e, şu anda görmüş olduğunuz işte veri yapıları itibariyle e, bir e, işte broşür sayfası söz konusu. Bunu e, sunum altındaki linkten de paylaşacağım. E, Geofinex su dedektörü e, su aramacılık alanında arkadaşlar başlı başına oldukça güçlü bir e, yapı sunmakta. Öncelikli olarak bunu belirtelim. Bunun dışında bu sistemde arkadaşlar mesela e, şöyle bir e, sunum yapısı var. Yani ön jeofizik arama konsepti konusunda oldukça tecrübeleri olan bir jeofizik mühendisi olarak ben şunu ifade etmem gerekecekti. E, bu tarz bir e, işte alansal e, veri yapısı arkadaşlar e, belli konularda bilgi talepçisi çevrelerin ihtiyacını karşılamasının dışında e, çeşitli amaçlı başka e, ekipmanlarla yapılacak olan olacak e, jeofizik çalışmalar için de önemli bir noktada yer alan e, oldukça iyi bir bilgiyi sunmakta. E, işte istenilen sahada e, saha operatörlerinin el, ele alacağı bir alansal e, survey çalışması doğrultusunda bu şekilde sağlanacak bir örnek doğrultusunda ifade etmiş olduğumuz gibi e, çeşitli e, ihtiyaçlara da e, sistemler e, cevap sağlayabiliyor. E, böyle bir noktada yer alan örnekte e, Geofinex e, su dedektörünün e, bir e, yapısı içerisinde mevcut. Böyle özetleyebilmem mümkün. Yani e, işte sistemlerin görece e, yaptığı iş itibariyle e, bazı çevreler tarafından e, e, pahalı gelebilir. Fakat işte değerlendirmelerde biraz tabii tecrübesizlikler de söz konusu. E, bazı deneyimsiz çevreler bu tarz e, yorumlara gidiyorlar. Yani bu tarz açılardan da ele aldığımız zaman sistemlerin e, fiyatlarının oldukça normal bir noktada yer alacağını ifade etmemiz mümkün. Geofinex e, su dedektörü e, temelinde e, böyle bir açıklamada bulunmanın önemli bir noktada yer alacağını düşündüm ben.